Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere Standoff 2 Private Server'ın yenisi çıkmış. Onun hemen videosunu çekmek istedim sizlere. Oyuna girdik. Bu arada hesap çekilişi var videoda. Standoff 2 Private Server'da çok güzel bir tane hesap çekilişimiz var. Vereceğim sizlere kazanana. Şimdi arkadaşlar envanterden boş görüyorsunuz. Hesap dizeceğiz. Sonra da bir maç alacağız. Sticker da almayacağım. Hemen bir eldiven alalım. Daha önce bir bıçak alalım isterseniz ya da eldiven mi alalım bilmiyorum. Bakayım. Eldiven ya mor ya da yeşil. Bıçak olarak da Stiletto ile J Commando almayı planlıyorum. Şimdi Stiletto'lara bakalım. Stiletto mavi olan. Aşırı güzel. J Commando olarak yeşil olan. Abi J Commando şurada. Şu. Eldiven olarak da yeşil eldiven olacağım. Bu yeni gelen yeşil eldiven. Hiç fena değil bence bu arada şu eldiven ha. Bence şu. Gerçi şu da var. Radyasyon. Bakayım. E işte. Yani. Yeşil olan daha mı iyi? Yeşil olan mı alsam acaba? Kaç gold var aralarında? 1300. Bunu aldım ya. Ya da ya almışken iyisi olsun. J Commando'ya uyuşuyor ya, o yüzden bunu alacağım. Gelelim AK'mize. Abi AK'ye çok para yatıracağım. Treasure Hunter. Gereken 1800 gold envanter diyeceğiz. Famas Free 150 gold yani bir şey. FNF al. Hangisi 50 gold? Ver buna ateşle. M4A1. Buna vereceğim max para budur yani. 5 gold. M4 160 gold samuray alacağım. Daha hoş gözüküyor. AKR12'ye para vermeyeceğim. Şunu hoşuma gittiği için alacağım. M16'ya da para verilmez. Direkt needle al geç. IVM'ye para verilir. Ama hangisine para verilir onu düşünüyorum. Yani Dragon da alabilirim. Çünkü çok para harcamak istemiyorum ama hadi gene alalım. Kırmayalım kimseyi. G22 Nest çok pahalı, almayacağım. Casual da çok kötü ama. Ya şu güzel. Bunu alacağım. P350 bilmiyorum. Hangisi güzel? Split almayacağım. O kadar para vermek istemiyorum. Tek King alacağım. FS 95 gold verilir Venom. Tek 9 29 gold Fable. Deagle. Burada abi Red Dragon'dan yanayım. Ne olursa olsun. Kalan 900 gold'a da şimdi sticker falan alacağız. Bir kere abi gel sen de. Treasure Hunter için. İki tane senden garanti alınacak. AVM'm için. Bir tane senden. Deagle'ım için de Deagle Master ve V2 alacağım. Şu V2 Pro. Deagle Master normal alacağım. Bir de Pro alacağım. Deagle Master. Bundan bayağı bir alalım. Şu iki tane. Pro'dan da bayağı bir alacağım. Güzel sticker. V2'den de alalım şöyle bir tane. İki tane alalım. Yapıştırırız. Charmlardan bunu AK için alacağım. Şunu AVM için. Bunu takarız FAMAS'a ya da M4'e. Ya da M4 için farklı bir şey mi alayım? Şunu takacağım bir tanesine. 68 gold, bir tane daha 4 yıldız gold alalım. Hemen şimdi dizelim envanteri. İlk maç Stelat'ta takacağım. Bir dahaki videoda takarız. J komandayı da şöyle tıklayayım şeye gitsin. Oyunu tanıtmak için bir de eğilme tuşu geldi. Allah'a çok şükürler olsun. Eğilme tuşumuz var artık. Tag 9 P350. Tamam. Şimdi King'ler zaten ne için olduğu belli. Treasure Hunter için aldım King'leri. Şu 4 yıldızın biri de Treasure Hunter için. Şöyle. Güzel gözüküyor altın altın. Şöyle. AVM Master zaten belli. Şuraya. V2 Pro'da abi M4 için ama ona normal V2 takabilirim. Bunu hadi AVM takalım. Şu kabzasına. Pro'ların bir tanesi Deagle için. Kabza. Bir tane Deagle Master var. Pro'nun. Şöyle uç kısma takacağım bunu da. Bu 4 yıl bir tanesine şeye takacağım. Şunu bence P350'ye gider. Şöyle yakıştı bence. Bu zaten AVM için.
Şimdi buna Deagle'a takacağım. Deagle yakışıyor. Bunu da M4 Samurai mı taksam, FAMAS'a mı taksam? FAMAS'a sticker yapıştırırız yani buna şey takalım. V2 FAMAS'a. Şurasında güzel duruyor. Pro'nun biri FAMAS'a. Şurada. Bunlar M4 için. Pro'yu kabza kısmına. V2'yi şarjör kısmına. Şu Deagle ananı şarjörü yapıştıracaktım. Deagle Master'da tek tane yapıştıralım hadi. Şu şarjöre yok mu şarjör? Yokmuş. Şurasına yapıştıralım. Tamamdır, envanterimiz bu şekilde. Ayarlarımız zaten yapılı. Şuradan bir maç girelim. Transton gelirse çok iyi olur. Bitmiş bir maç gelmesin de. Arena geldi. Tamam. Daha 5 dakikası var maçın. İndirme linkini 30 like'da vereceğim. Ya da 10 like, ya da 10 like olsun. 30 like atmazlar çünkü. 10 like'da vereceğim. Lan. Hasar yedim bir yerden. P350'miz şöyle. Onanı M16'ya vurdular. Şeye gireceğim ya AVM. Deagle. Deagle'ı şöyle göstereyim. İyi bir mermisi. Bu maçı komple atayım mı? Atayım hadi. Şöyle göstereyim. Base niye bomboş? Onunu VS diyorum, HS attı adam. Video 8 dakika olduğu için maçın hepsini atacağım. Bayağıdır da bu oyun oynamadığım için hiç alışık değilim. Ya abi. What the fuck, adam öldü. Aa, öldürdüm. <clears throat> Oy. Adam eğil kalk yapar beni vurdu, dalga geçti. Çok kötü arkadaşlar, eğim çok kötü. Ha burada eğilmem var artık oyunda. Ananı one tap yedim. Adam iyi oynuyor. What the fuck? Birader sen ne istiyorsun ha? Lan. Aynen. Oh, vuramadım. Arkadaşlar ekran bitti. Uy. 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 Oğlum ne oluyor? Ananı. Vuramadım. Kaç kilom var lan bir bakayım. O 14 kille birinciyim oğlum. İki takım arasından. Yok tek tek takım herhalde. Bakamadım ona. Ananı iyi vurdu. Noskop yedik. Bir dakikası kalmış. Zaten video 12 dakika olsun. Tam olur. Ya ben vurmuştum onu. Blood. Ha, bu bizimkiymiş. Ya abi bu adam beni çok güzel vuruyor. Helal olsun kral. Treasure Hunter'la çekerim de sonra demesinler. Abicim AK Treasure Hunter'la oynamıyorsun falan. Dediğim gibi bak 10 like oldu direkt yorumlara yapıştıracağım. Atın 10 like'ı alın. Linki abi. 6.061 falan öyle bir şey. Bu arada daha fazla video gelir private server'la. Çünkü baktım hiç ES diye bıraktım. Hiç çeken Türk YouTuber yok. Harbiden de yok. Bu arada Glock alalım. Şöyle P350. Tek nine'ımızı da şöyle göstereyim. Tek sticker ama olsun. Normal Standoff videoları da gelebilir. Duruma bağlı.
Hocam gelsene sen, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Olmadı. Oğlum bunlar niye yemiyor? Heh. Şimdi bir reload yap. Onanı arkadan vurdular. Böyle son kez bir EVM çekelim. FPS niye düşük ben de bilmiyorum işte. Video kaydından dolayı. Ah be, bıçakla bitecek. Bu süre niye her seferinde 17-15 saniye yükseliyor? Hassasiyet olmadığı için. Oğlum bu adam vuramıyorum. Noskop gitmiyor ha. 2-1. Heh, bitti şükür. Artı 170. Bana bir şey verdi mi? B340 gold. Az ama iş yapar. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. Dediğim gibi 10 like'ta linkini vereceğim. Görüşmek üzere. Bye bye.